TransferMerkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. T F F üçüncü Lig ikinci grup karşılaşmasında Karaman Belediyespor Darıca Gençlerbirliği maçına geldik. Karaman'dayız. Biliyorsunuz Karaman e, lige kötü başladı ama e, sonrasında yavaş yavaş toparladı. E, on dört puanla on altıncı sırada. Geçen hafta da Nazilli deplasmanından bir puan getirdiler. Zor deplasmandı. E, bu hafta e, Darıca Gençlerbirliği ile oynayacaklar. Darıca Gençlerbirliği e, Ender Hoca ile çok yani transfer yasaklı bir e, kadro var. Buna rağmen çok başarılı işler yaptı. dördüncü sırada yirmi üç puanda. E, biliyorsunuz kupada da e, Ender Hoca e, Galatasaray'a kadar yükseldi. Galatasaray'la karşılaştı. Çok da güzel bir oyun ortaya koydular ama e, yani Galatasaray'ın e, gücü belli. E, Darıca Gençler Birliği'nin gücü belli. Çok da iyi mücadele edip maçtan yeni kaydılar, elendiler ama çok da başarılı işler yapıyorlar yasaklı kadroyla. Bakalım bugün maçta neler olacak? Ee, videolarımızı çekeceğiz inşallah. Güzel bir görüntü, güzel e, içerikler yakalamaya çalışacağız. Ender Hocam, evet bir bir berabere kaldınız. seksen beşte Frikik'ten attınız. Neler söylersin?
Ya neler söyleriz? Tabii bir deplasman maçı. Önce rakip takımın oyuncularını kutluyorum. Yani bir saygısızlıkları olmadı. O önemli. Ya tamam, çok yerde yattılar. Sen de gördün. En az on on iki dakika maçın uzaması lazım. Ama rakip kulübenin yaptıkları hiç hoş değildi. Yani biz de yaparsak yanlış. Rakibe, oyuncuya sataşma, kulübeye sataşma. Yani bunlar hoş şey değil. Futbol kardeşlik, dostluk, arkadaşlık. Sonuna kadar mücadele edersin ama karşı rakibe saygılı olmak lazım. Herkese tavsiyem o. Bizim de kusurumuz olduysa herkesten özür diliyoruz. Maça gelince ya çok üstün bir oyun oynadık. Sen de gördün. Yani hem ilk yarı hem ikinci yarı bir penaltı golü var onların. Ama ben penaltı olduğunu düşünmüyorum. Çok yakın mesafe ve ila çok açık değildi diye düşünüyorum. Ama hakem öyle takdir etti. Sonra zaten maçın seksen dakikası uzatma dahil tek kale. Rakip yarı sahada oynadığımız bir maç. Ama şunu gördüm. E, rakip oyuncu değiştirirken düşünüyorum kimi değiştireyim. O kadar iyi oynuyor, o kadar iyi sahaya yayıldılar ki. Bu çok önemli. Çalıştıklarımızı görmek, o sakinlikleri, rakip ne kadar da kapansa, yerden yap, yerde kalksa da kalkmasa da ne yapıp edip o kaleye gittiler, pozisyonlar buldular. Sonunda da golü buldular. Bu çok önemli. Oyuncuların o mücadelesi, oyun iştahı, girenlerin takıma katkısı ve skor almak için disiplinsiz olmadan, Atak yapmaları beni gurur verici. Gerçekten iyi oynuyorlar. Ya sekiz dokuz maçtır da yenilmiyoruz. Gerçekten hak ederek buralara geldik. Bunu sürdürmek lazım. Bütün takımlara başarılar diliyorum. Ama en başta oyuncularımı hepsini kutluyorum gerçekten. Ee, bizi başta böyle görmediler ama onlardaki potansiyel olduğunu ben biliyordum. Bunu ortaya çıkarmaları, playoff potasından şampiyonluğu kovalamaları değerli. Ama tabii ki de yeterli değil. Önümüzde bir haftaya maçımız var. Onu da kazanmak istiyoruz. Kazanmak için çalışacağız, hazırlanacağız. Ha rakip de yenerse tebrik edeceğiz. O yüzden bütün takımlara başarılar. Tekrar oyuncularımı kutluyorum. Hayırlı olsun.
Peki hocam, teşekkürler, başarılar dilerim.
Sağ olun.
Bugün Karaman Belediye Darıca Gençlerbirliği maçındaydık. E, tabii ki e, maç berabere bitti. Karaman Belediye'nin golünü e, on ikinci dakikada Ali Sinan Gaylı attı penaltıdan. E, Darıca Gençler Birliği'nin golünü seksen beş dakikada Berat'tan geldi. E, maçı daha çok üstün oynayan taraf e, Darıca Gençler Birliği'ydi. E, Karaman Belediye'de e, sorunlar çok bariz belli oluyor. Atağa çıkmakta büyük problem yaşıyorlar. E, bir takım olgusu göremedim kendi kişisel fikrim. Umarım bundan sonraki maçlarda başarılı olurlar. E, Darıca Gençler Birliği'nde ise e, Ender Hoca transfer yasaklı kadroyla iyi işler yapıyor. Bakalım e, maç öncesi açıklamaları, maç sonrası açıklamalarını da e, dinlediniz. Bakalım bundan sonra neler olacak. Görüşmek üzere.